Tekrarım də bu işi ne diyor ne? Sen de Nazlı, Kaganian, Uğur'un yanına gel. Uğur'un elinden tut. Hmm. Men, e, Nazlı, Uğur'un elinden tut. Ben at şanatları e, oynayınca ad Nazlı. <laughs> Uğur Nazlı. <laughs> Uğur'un elinden tut. Gel baba. <laughs> Nazurun elinden tut. Karıştınız? mıtız? <laughs> Nazı, Nazı. Nazı. Kağına elinden tut. Nazurun elinden tut. Qurun əlindən tut. Minnətin olsun sənə.